Bugün de hiçbir şey yapasım yok ya. Çok durgunum. Ne yapayım? Tuvalette ilham gelir her zaman insana. Oturayım da belki ilham gelir.
Acaba bugün hangi videoyu çeksem? Şöyle şurada bir
Şu bizim iş arkadaşım Melis de. Keşke onunla bir şeyler çekseydik. Dur arayayım hatta ben onu ya. Benim telefon çantamın diplerinde kalıyor.
ben telefonu falan alalım, her şeyi alalım.
Aha. Bunun numarası neydi? Heh. Heh. Dalanan, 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 dalanan.
Telefon çalıyor. Alo.
Alo kanka.
Efendim.
Ya biz bir video mu çeksek ya?
Ben de tam onu düşünüyordum. Biraz bilgisayara oturdum hani belki ilham gelir diye de.
Ben çok sıkılmaya başladım artık kanka ya.
Ben de ya. Hani bir an önce video çekmem lazım benim de. Ofise giderim o zaman bence.
Hı, tamam.
Ofiste çekeriz bir şeyler.
Tamam. Dur şuradan bilgisayardan bir ofise gireyim de.
Tamam.
Ofisi açayım bir.
Tamam.
Yeni güneş panelleriyle ofisin elektronik aksamlarını kontrol edebiliyorum buradan. Bu çok iyi oldu.
Tamamdır, ben şuraya hoparlörü açayım. Tamamdır. Şurada benim bir tane listem var. Ben bu listeye içerik yazmaya çalışıyorum fakat aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Oh, tamamdır. Kanka o zaman ben ofise gidiyorum. Birazdan buluşuruz, tamam mı?
Tamam. İstersen birlikte gidelim.
Olur.
Tamam hadi dur ben telefonu alayım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kapatıyorum.
Bay bay.
O televizyonu da kapatayım, açık kalmasın.
Hemen şöyle gidelim. Işıkları falan da kapatayım da.
Ay dur, elimin yıkadım.
Boşuna elektrik yanmasın.
Dolaptan da bir tane içecek alayım. Ay severiz. Pizza da alalım. Lazım olur stok.
Tamamdır, çıkayım bakayım.
Şimdi, aha dondurma. Kankama dondurma götüreyim. Sever o dondurmayı.
Şuradan şöyle bisikleti alalım.
Kışın, kışın ama olsun. <coughs> Ay. Öksürürken düşürdüm az kalsın.
Bu çocuk kim ya? Evimde çocuk dolaşıyor.
Şimdi. <coughs>
Dur ben bir arayayım.
Çıkalım da eve kilitleyelim.
Heh, kanka.
Ha?
Ben hazırım.
Tamam. Evi de kilitledim ben de.
Hadi sen de bisikletini al gidelim bisikletle.
Dur çıkarayım şuradan bisikleti.
Bu arada benim evde benim ikizim var. <laughs>
Ben motorumu çıkaracağım kanka.
Benim ikizimi gördün mü? Benim evde.
Ha tamam.
Gel bak.
Anam ikizin mi vardı senin? Ne ara çıktı ya ikizin senin?
Ne ara çıktı?
Ben
<laughs> Tamam ben gidiyorum.
ne ara annenin karnından çıktı ikizin?
Hadi görüşürüz, gidelim. Senin ikiz de mi bizim ofise geliyor?
Bilmiyorum ki galiba.
Neyse. Onun da yer var zaten ofiste. Bir tane fazla...
Evet.
Allah! Ben bu motoru kullanmayı bilmiyorum galiba. Fazla hız yapıyorum.
Tamamdır.
Gel gel, ben motosikleti şöyle içeri bırakacağım aşağıdaki yere. Allah!
Evet, ben hazırım.
Şurada kalsın ya.
İçerik yapmaya hemen şuradan başlıyorum.
Ne oynayalım? Minecraft mı oynasak?
Olur, Minecraft oynayalım.
Ben de ofisimin rengini değiştireyim ya. Tövbe bismillah. Ne oluyor ya?
Patlama sesi geldi.
İkizin sevdi galiba odayı.
Galiba o bir oraya bir buraya gidiyor.
İkizin senin odaya gitti.
Şimdi ışığı açsana sen.
Unutmuşmuş aşkım, teşekkürler.
Senin masa niye yamuk duruyor?
Yo, ben de anlamadım ki ya. Ben aldığımda ofisi böyleydi. Herhalde
Aa, <laughs> pembe yaptı kız.
bak şu ikizinle konuş. Benim odamın ayarlarını ellemesin.
<laughs> Pembe yapacak gidip ya. Neyse.
Ah.
Dur bakayım, ben şuradan bir tane kitap alayım.
O zaman ben görecek o ikizin.
O benim yalnız. Burası benim yerim.
Hadi bakayım.
Burası benim yerim.
Ne, ikizinin yerine gideyim o zaman.
Şöyle.
Çık ikiz çık.
Birkaç tane içerik buldum.
Evet.
Bak burada benim içerik listem var. Gel bak sana da göstereyim.
Vallahi hiç buradan kalkamam, sen gidir.
Getirdim zaten. Bak şimdi. Ay dur, sen görmüyor şu anda.
Hı. Görüyorum görüyorum.
Heh. Şimdi böyle bir tane içerik listem var benim.
Evet.
Buradakilerden bir iki tanesini bulup şu ajandaya ben bir yazayım bir iki tanesini.
Tamam, al sana dondurma getirdim.
Nerede be?
Al.
Bak ben kendi bilgisayarımı getirdim hazırlıklı olup.
Al al dondurma al.
Heh. Teşekkür ederim.
Hı. Hadi dondurma yek.
Şu pembiş ofisime geç.
İkisine de vereyim mi?
Ver.
Kız al dondurma. Verdim. Alırsa alır. Aldı.
Şu bilgisayardan bir kanala bakayım.
Hı. Oturayım mı ben de şöyle?
Otur.
Ah, kola ister misin?
Hayır. İstemiyorum kardeşim, istemiyorum.
Olsun.
Of, şu içerik listesine bakıyorum da içim kıyıldı ya. Kanka ben markete gidiyorum, haberin olsun. Bir bizim bakkalcıdan da fikir alayım.
<laughs> Bakkalcıya sor hangi çek yapabiliriz diye. Kanka valla bizim de bir şey ikametgah işi vardı. Ben de o yüzden şeye gideceğim. Devlet binasına gideceğim.
Tamam, zaten buradayım ben.
Orada da içerik gelir zaten aklıma. Hadi görüşürük.
Tamam.
Tamamdır o zaman, çok teşekkürler.
Şuradan bir iki çikolata alayım ya.
<sighs> Gidelim. Şu hastanenin de yıllardır üst katı kapalı. Bir baksam mı şöyle ya? İşi de hızlı bitirdim aslında. Bir bakabilirim şöyle. Ben buraya nasıl çıksam çıkacağım ki? Aha! Orada ne var? <laughs> Cam kırık vallahi, cam kırık. Dur. Ne içeri mi girsem kankama mı söyleyeyim? Kankama söyleyeyim, merdiven alalım ofisten. Gidelim koş. Çok heyecanlandım Allah'ım. Yıllar sonra ilk defa üst katı ben bulacağım. Çok heyecanlı. Kanka, kanka, kanka,
Şöyle geçelim. Tamamdır. Teşekkürler.
kanka, kanka.
Efendim.
Neredesin?
Neredesin be?
Nesi nasıl duyuyorum?
<laughs>
He dur, telefon açık kalmış ya. Alo.
Heh.
Telefon kapatmayı unutmuşum. Alo.
Alo.
He şey çabuk ofisten merdiven alıp hastanenin önünde buluşacağız, tamam mı?
Niye, ne oldu?
Çok önemli bir şey oldu.
Tamam.
Kapatıyorum, hadi görüşürüz.
Tamam hadi bay bay. Hemen gidelim ofise. Ne oldu acaba ya?
Merdiven alayım. Şuradan bir merdiven alayım. İnşallah anlamıştır beni, hastanenin önünde buluş.
Ana. Sen misin kız bu?
Hastanenin önünde buluşacağız dedim. Alo.
Merdiven alacağım ya. <laughs>
Aldım aldım ben.
Tamamdır. Hadi o zaman. Dur bekle, ben şu çantamı koyayım şu yiyecekleri falan da.
Hadi görüşürüz.
Geliyorum sonra hemen. O zaman ben yanıma ışık da alıyorum.
Atlayıcı. Gel sen sür, ben arkaya oturayım, sür. Çok güzel bir motor çıkarım, seversin.
Geliyorum.
Ya bak kız aldı ya.
Bir tabanca falan alsa mıydık?
Ben de kızın şeyini alırım. Sür. Ben mi süreyim ya da?
Ben süreceğim.
Bin arkama. Ha, bu tek kişilikmiş.
Yok kişi.
Bizim motor bak nereye götürdü. Gel gel bizim motora binelim.
Ya boş ver ya, boş ver. Ben kendi bisikletime gideceğim.
Tamam, ben de motorumla gideceğim. Diyor.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Bu arada bende ışık var her şeye karşı, her ihtimale karşı.
Tamam. Gel gel. Nereye gideceğiz biliyor musun? Gel bu. Dur. Şöyle bırakayım ben bunu. Hiçbir şey olmaz herhalde. Gel. Şimdi merdiveni abi şöyle kuruyorum, tamam mı? Ay çok heyecanlı.
Tamam.
Çık. Bak şimdi. Bu hastanenin üst katı yıllardır keşfedilmemişti hani. Hatırlıyorsan bir patlama olmuştu.
Evet. Aa, bir dakika, üst katta ne var?
İçerisi kapatılmıştı. Üst kat çatı sanırım. Girelim mi içeriye?
Girelim. Abi çok iyi. Bir dakika bir dakika. Önce ben büyüteçle bakmak istiyorum.
Sen hangisisin? Ha sen buzsun.
Buyum bak camın orada.
Büyüteçle mi bakacaksın içeri? Ben her türlü şeye silah alacağım yanıma.
Ay, büyüteç diyorum şey.
Şöyle çekiç alacağım. Bir yerleri kırarım. Top alacağım, fırlatırım.
Elma alayım. İçeride yeriz.
Tamamdır.
Bekle.
İyi, beni yatırdılar. Büyüteçle bakıyorum ben hemen.
Bekle, ben daha girmedim. Silah alacağım.
Bu arada içeriye benim ikizi girdi.
Tamam. Ne olur ne olmaz diye.
İçeride agensi sembolü var.
Nasıl ya?
Posteri var yani.
Atmaz ya. Dur geliyorum.
Kapı var.
Omk diyor adam. Ay kadın kız.
Girdim ben. Bir dakika.
İkizin
Işık, o ışık mı? Oh my god yazıyor. Aynen kanka, oh my god. Aa, bir şey diyeceğim, burada yeşil bir şey var burada bak.
Oo, sanki sanırım bu denerler. Ne oluyor bana? Ne oluyor bana? Çok kötü oluyorum. Aha.
İyi misin? Kanka. Gökalp. Ay.
Bana ne oluyor?
Çabuk hastaneye gel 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 gel. Hastaneye çabuk. Burada yeşil şeyler var. İyi misin Gökalp? Gökalp iyi misin? Bir dakika, seni yakından inceleyeceğim, dur.
Beynimin içinde bir şeyler var.
Çabuk hastane, hastaneye. Çabuk.
Yapma, yapma. Ne yapıyorsun bana?
Iy. Allah, çocuk düştü. Gel çabuk çabuk çabuk. Bir dakika, seni yakından incelemem şart benim.
Wow, hastane.
Çabuk çabuk çabuk.
Hastane.
Nerelere çıkıyorsun Gökalp? Hastane çabuk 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 çabuk.
Hastane.
Sağ taraf, sağ taraf.
Hastane, hastane, hastane.
Sağ taraf. Sağ taraf, sağ taraf.
Hastane, hastane.
Aa.
O ne? O ne? Çıkacağım. Oraya çık. Anladın mı beni? Kendimi çok kötü hissediyorum.
Çabuk gel kucağıma. Bak şimdi seni Amerci'ye götüreceğim.
Oh.
Yok buraya değil.
Oh.
Heh, buraya.
Oh. Wow. Wow.
Yat şimdi. Ay ben yat.
Wow. Au. Au.
Yat çabuk.
Wow, bana ne yapıyorsunuz?
Ağzına bakacağım.
Wow.
Bir dakika ağzına büyüteç falan alayım. Dur ya. Bunu hemen ajanıma not almalıyım. Şuraya oturayım bir. Aynen. Tamam evet. Evet nerede? Evet nerede? Evet nerede?
Wow. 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 Ben dünyayı ele geçireceğim.
Nereye gidiyorsun?
Mücevher.
Kanka benim ben Melis çabuk.
Bu ne?
Buraya otur. Otur buraya.
Kurtarın beni.
Otur buraya. Bismillah. Çok sinirlendi.
Oraya çıkmak için her şey yaparım.
Oradan gel, buradan çıkılıyor. Buradan gel gel gel.
Vaa, nereden?
Buradan.
Çıkar beni. Oraya çıkacağım.
Merdiven var mı yanında merdiven?
Ne merdiveni? Çıldırtma beni.
Bak şimdi buraya böyle merdiven koyuyorsun.
Ne merdivene gerek yok.
Diğer türlü çıkarsın, nereye çıkarsın?
Aa, duyuyorum seni. Ha. Ben saldırırım.
İmdat.
Saldırırım.
Bak şimdi buraya bak, böyle çıktım bak. Aa sen çıkmışsın bile.
Saldırırım. Saldırırım.
Şş, yavaş ol.
Uzaklaşın. Uzaklaş. Uzaklaş.
Tamam.
Saldırırım sana. Yüzsüz kız. Git yürü. Sana bak çekişle kafana indiririm ha. Bu kız niye ölmüyor? Çok kötü hissediyorum kendimi. Hua. Hua. Hua.
Şş, tamam.
Hua. Hua. Yapma. Yapmayın bana.
Tamam dur. Koruyorum seni, tamam koruyorum.
Hua. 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 Bana bir şeyler yapın. Kendimi...
Al bak sana ilaç veriyorum. Bunu içersin iyileşirsin.
Ne? Aç mı?
Evet.
İçmeliyim. İç. İç. Vah, vah, ne oluyor bana?
Oh tamam iyileştim. Kanka.
Ne oldu?
Zombiye dönüştün, zombiye. İyi misin?
Ne zombisi ya? Atma ya.
İyi misin? İyi misin?
İyiyim de abi ne zombisi? Zombiler gerçek değildir bir kere.
Bir dakika, sana bir kere iğne vurmalıyım.
Ya ne iğnesi? Hayır, o iğne kaç yıl kalmış burada.
Hayır be, ben kendim aldım.
Nereden aldın?
Şuralardan birkaç şey yaptım, deney falan.
Ya işte burası kaç yıllık yer.
Tamam gel şimdi buraya.
En son şuraya oturmuştum, onu hatırlıyorum. Başka da hiçbir şey hatırlamıyorum.
Kanka çabuk gel buraya.
Ne oluyor?
Çabuk gel.
Ne oluyor? Bu ne agasi?
Çabuk gel, bak bu odadayım. Gel gel gel.
Bu mu?
Bakar mısın?
Ne? Bu ne ya?